Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere Turkcell Süperonline modem şifresi değiştirme nasıl değiştirilir bunu sizlere uygulama üzerinden göstereceğim. Öncelikle Turkcell Süperonline uygulamamızı telefonumuza indiriyoruz ve uygulamamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra en altta işlemler olan kısma tıklıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra sol tarafta açılan sayfada kablosuz ağ işlemlerim yazısını buluyoruz ve ona tıklayarak devam ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında açılan sayfamızda kablosuz ağ şifremi değiştir veya öğren bu seçeneğe tıklıyoruz. Sonrasında karşımıza sizin hangi paket internetiniz varsa onu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Lütfen bir ürünü seçiniz kısmına tıkladığınızda sizin hangi paket internet olduğunuz burada bu şekilde gözükecek ve ona tıklamanız gerekecek arkadaşlar. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılacak. Kablosuz bağlantı şifremi değiştirmek istiyorum kısmını işaretleyip altta yer alan şifrenizi, yani yeni belirleyeceğiniz şifrenizi girerek en altta onayla kısmına basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Umarım bu video sizlere yararlı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz bizler için önemli. Hepinize hoşça kalın.